Beş yıldır aralıksız olarak cuma ve pazar günleri kurulan Şile Yeryüzü Pazarı, Şile'nin köylülerinin doğal tarım yöntemleriyle yetiştirdiği sağlıklı ürünlerini tüketiciyle buluşturduğu bir pazardır. Bu pazarda ne yediğinin bilincinde olan, sağlıklı bir toplum oluşturulması, yerel tohumun korunması ve biyoçeşitliliğin artırılması hedeflenmektedir. Yeryüzü Pazarı, Slow Food hareketinin Türkiye'deki ilk, İstanbul'daki ilk ve tek temsilcisidir. Şile Yeryüzü Pazarı üreticilerinin ürettiği bal sirkesi ve Şile kestane balı, Ark of Taste Nuh'un Ambarı listesine girerek İtalya'da tanıtılmıştır. Her yıl Kasım ayında Yeryüzü Pazarı'nda düzenlenen Tohum Festivali ile ata tohumlarının devamlılığını hedefleyen etkinliklere imza atılmaktadır. Emeklerini güler yüzlü sunumlarıyla tüketiciyle buluşturan Şileli üreticiler her hafta İstanbulluları misafir etmeye devam ediyor.